Ben körmüşüm. Bunca yıl senin gibi biriyle nasıl birlikte oldum acaba?
Bu kız seni benden çalmaya çalıştı. Bırak beni, bırak!
Handan!
Kemal, hayrola nereye?
Abla benim çıkmam lazım. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Kemal yapma bak. Hadi geç içeri, kız iyi değil.
Nasıl iyi değil abla? Gayet iyi. İçeride mışıl mışıl uyuyor.
Kemal, Allah aşkına yapma bak, kız hasta. Sen böyle yaptıkça daha çok hırçınlaşıyor.
Ya Handan Bahar'a saldırdı. O kim oluyor?
İşte görüyorsun, seni kaybetmemek için yapmış. Ama sen...
Aması falan yok abla. Koruma onu bana.
Kemal, kendine gel.
Abla, bak senin de kalbini kıracağım. Handan ne olduğunu gösterdi. O benim için artık bitti.
Kemal, birbirinize söz verdiniz. Bu işin içinde aileler de var. Böyle bırakıp gidemezsin.
Enişte neden anlamak istemiyorsunuz ya? Onun istediği ben değilim. Hayatında ilk defa işler istediği gibi gitmiyor. Tek sorun bu işte. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Baban duymasın.
Babama ne oluyor ya?
Sen tabii çok uzun zamandır şirkete gitmediğin için hiçbir şeyden haberin yok.
Büyük bir iş var. Dündar Bey sayesinde firma işi bize verecek.
Umurumda bile değil.
Hale bak ya.
Ha, hele şükür anne ya. Çayın soğudu.
Anne kimmiş o sabah sabah gelen?
Güler Hanım. Dünkü bağırış çağrışı soruyor. Kimdi diyor o Bahar'ın saç saça baş başa kavga ettiği.
Ne? İyi de ben elimi bile sürmedim ki ona.
Sürsürme kızım. Milletin canı laf çekiyor.
Uf, İnanmıyorum ya.
İnan inan. Daha bu başlangıç. Daha senin canın çok sıkılacak. Kemal'le birlikte olmaya devam edersen daha çok üzeceksin beni, çok.
Anne kahve mi yaptın?
Ha. Bugün madem işe geç gideceğim, oğlumla karşılıklı oturup içelim dedim. Hem içelim hem konuşalım dedim.
Senin derdin anlaşıldı. Hadi gel. Anlat bakalım ne konuşacakmışız?
Yapma oğlum. Üzülüyorsun görüyorum. Atma içine.
Ne üzüntüsü anne? Nereden çıktı şimdi?
Berat. Ben anayım. Anlamam mı sandın sen? Hı? Birkaç gündür betin benzin attı. Bir haller var sende. Bahar yüzünden değil mi?
Y- yok benim bir şeyim. Laf çıkarma şimdi, gözünü seveyim.
Kemal'le Bahar'a nasıl baktığını gördüm. Yapma oğlum. Atma içine.
Herkesin yolu açık olsun. Bahar'ın mutlu olmaya hakkı var.
Annem, insan sevince sevdiği çok mutlu olsun ister. Ayıp mı bu? Ha? Atma oğlum ne olur.
Ta- tamam anne, kapat gözünü seveyim konuyu.
Tamam. Kapattım. Kapattım ben. Ama bana kalırsa Bahar da mutlu olamaz. Osman Kozan yaşadıkça o aileyle zor oğlum. Çok zor.
Sen iç kahveni, ben bakarım kapıya. Kemal kardeşim hoş geldin.
Sabah sabah rahatsız etmedim değil mi abi?
Ya saçmalama, ne rahatsızlığı, geçsene.
Yok paşam, girmeyeyim. Senin minibüs boşta mı bugün?
Boşta.
Ya ben onu bir alsam.
<laughs> Ayıp ediyorsun da hayırdır, ne iş?
Ya var aklımızda bir şey işte.
İyi tamam, bekle.
Hadi eyvallah.
Biraz daha burada oturmaya devam edersen üşütüp hasta olacaksın.
Keşke tek derdim bu olsa. Sığamıyorum hiçbir yere Cüneyt.
Biliyorum. Yarına kadar zaman geçmez şimdi. Ama düşünmemeye çalış.
Nasıl? Çok korkuyorum. Ya sonuçlar kötü çıkarsa?
Eylül. Ne olursa olsun atlatacaksın. Ben inanıyorum. Sen de kendine inan.
Çok yazık.
Ne zaman çıkacakmış biyopsi sonuçları?
Yarın.
İnşallah iyi çıkar.
İnşallah. Çok genç daha.
Hadi.
Aferin Cüneyt'e. Kıza destek oluyor. Zühre be. Bakıyorum da iyi anlaşıyorlar.
Anlaşıyorlar ya. Eylül iyi bir kız. Beğeniyorum onu.
Günaydın. Kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık Zühre teyzeciğim, sağ olun.
Pek bir şey yemedi. Şirkette yer artık. Biz çıkıyoruz baba. Sen gelmek ister misin?
Yok, siz, siz gidin ikiniz. Ben şoförle gelirim.
Ben hazırlanıyorum o zaman.
Yıldız. Yavaş.
Ferman bıktım ben ya. Bu Cüneyt'in de Kemal'in de başına buyrukluğundan bana fenalık geldi.
Tamam da sen de çok yıpratıyorsun kendini ama.
Ne yapayım Ferman? Onlar yapıyor, ceremesini biz çekiyoruz. Ya babam dünürüyle anlaşma yapacak, ortada evlenecek çift yok.
Günaydın.
Günaydın canım.
Kemal yok mu?
Yok, Kemal gitti.
Kalsa şaşardım.
Sen böyle hareket etmeye devam edersen Kemal'in yüzünü bile göremezsin.
Ama Yıldız abla.
Bana Yıldız abla deme Handan.
Çok kızdırmışsın Kemal'i.
Ben akşam yemeğe gelmesine bile şaşırdım. Senin savunulacak hiçbir tarafın yok.
Sen de mi öyle düşünüyorsun Ferman abi?
Evet. Bu olayda biraz fazla ileri gitmişsin.
Ya kıza vurmak ne demek Handan? Ha? Haklıyken haksız duruma düşüyorsun.
Ben kendimi kaybettim bir an, tamam. Ama düzelteceğim her şeyi, göreceksiniz. Düzelecek her şey.
Ya çok merak ediyorum, nasıl düzelteceksin?
Sen bana güven. Alo, babacığım. İndiniz mi? Ay, çok sevindim. Suzi de yanında değil mi? İyi, tamam. Adresi biliyorsunuz. Görüşürüz o zaman. Öptüm.
Alo. Kimi aramıştınız? Ha, yanlış olmuş. İyi günler, iyi günler.
Yanlış numara mıymış? Ay, ben de Zühre Hanım zannettim, yüreğim ağzıma geldi.
Allah Allah. Niye korkuyorsun ki o kadından? Ondan mı çekineceğiz?
Aman, benim kimseden korktuğum falan yok. Ama bu insanlarla uğraşmak zor be kızım. Anlamazlar ki. Paralarında gözümüz var sanırlar. Hoş. İnsana en yakını bile anlamadıktan sonra.
Anne, başlama yine. Ya ne olursun yapma artık.
Ah Bahar ah.
Anne bırak. Ben götürürüm.
Aa, Kemal, ne işin var senin burada minibüsle?
E, vallahi burada bir kız varmış, onu arıyordum.
Nasıl bir kızmış bu peki?
Güzeller güzeli bir kızmış. Da biraz üzgünmüş. Atla hadi. Hadi gezeriz biraz.
İyi, tamam o zaman. Ben bir ayakkabılarımı alıp geliyorum.
Ya olmaz bir şey, gel. Gel.
Ya Kemal.
Hadi.
E, nereye gidiyoruz?
Kaçırıyorum seni.
Hadi bakalım, yırttın paçayı, çıkıyorsun.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Hay Allah'ım ya, her biri ayrı bir çeşit. Serbestsin diyorum kızım, çıksana.
Kim yaptı? Kim çıkarttı beni?
Bilmiyorum bacım, hadi çık, serbestsin. Bekle bir saniye, eşyaların var mıydı senin? Neyin vardı?
Hiçbir şeyim yoktu.
Ha tamam.
Eylül, bırakma kendini. Arabada da düşünceliydin. Hiçbir şey söylemedin. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Üzerime gelmedi.
Nergis Hanım?
Bana da gelmedi. Hayır, sizi görünce geri çekilmeye çalıştım ama kusura bakmayın.
Önemli değil. Benim dalgınlığım.
Neyse, söyleyeyim de temizlesinler.
Eylül. Kendinde değilsin. Bak titriyorsun.
Çok gerginim Cüneyt.
Eylül. Sonuçlar iyi çıkacak. İyi düşünmeye çalış. Hadi sen git biraz dinlen.
Olmaz, işlerim var.
Tunç'la ben hallederiz.
Osman Bey'le de bugün görüşmem vardı.
Hiçbir şey sağlıktan daha önemli değil. Ben babamla konuşurum.
Tamam. Sağ ol. Görüşürüz.
Nereye bu saatte?
Eve. Cüneyt izin verdi.
Nasıl geçti dün akşam?
Nasıl olabilir? İğrenç aile saadeti.
Evine hırsız girdiğinde de orada kalmıştın. İyi alıştın kozanlara.
Onlar da alışsa iyi olur. Çünkü o evde ne ilk ne de son kalışım olacak.
Odada konuşalım.
Hadi hadi iyi temizle şurayı.
Yıldız.
Çıkıyor musun hayatım?
Geç bile kaldım.
Handan sen nereye?
Bir yere değil. Öyle salaş salaş oturmayayım diye giyindim.
Aa, kim bu saatte? Kemal de gelmez.
Sürpriz.
Suzan Hanım, Dündar Bey hoş geldiniz.
Ay Yıldız, sen de bir türlü bana Suzi demeyi öğrenemedin. Baskın basanındır dedik, çıktık geldik.
Anne.
Hoş geldiniz.
Fermancığım.
Buyurun.
Tatlı kızım.
Babacığım.
Canım, nasılsın?
İyiyim babacığım, hoş geldin.
E hadi gül artık biraz.
İyi ki geldin. Hem sen nereden anladın sana ihtiyacım olduğunu?
Çünkü senden başka bir şey mutlu edemezdi bugün beni. E düşündüm de sen de öyleysen.
Ben de öyleydim. Neden hep böyle olur ki? Yani insan tam mutlu olacağı sırada hep bir şey çıkar.
Biz çok mutlu olacağız. Hatta mutlu olmaya karnımızı doyurarak başlayabiliriz. Çok açım. Sen?
Ben de acıktım da.
Tamam o zaman. Nevalemiz hazır. Gelmeden önce kasaba uğradım. E mangalımız da hazır arabada. Merak etme, mangal yakmayı öğrendim. Aç kalmayacağız yani.
Hortlak görmüş gibi bakma. Ölmedim, beceremedin. Feride! Feride dursana! Zor duruyorum ayakta zaten.
Dokunma bana. Uzak dur benden.
Bana bak, kafamı bozma. Bir lafımla çıktım, bir lafımla girersin içeri. Ölüyordum senin yüzünden.
Keşke ölseydin.
Bana bak. Herkes bizi dinliyor. Yeniden karakolluk etme bizi. Konuşmamız lazım.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Selim.
Ya iki dakika dinle, sonra ne halt ediyorsan et. Konuşmamız lazım. Yoksa...
Ee anlat bakalım. Kozanları tavlamak için bütün gece ağladın mı yoksa?
Osman'ı bilmem. Ama Zühre'yi kandırmanın kolay yolu gözyaşı dökmek.
Osman da işe yaramaz o. O duygusuzdur. Zayıf insanları hiç sevmez.
Onu kendi silahıyla vuracağız. Parayla. Ama Zühre... Kadın tam bir ahmak.
Peki Yıldız? Yıldız'la aran nasıl?
Gayet iyiyim. Bir sorun yok. Yalnız Nazire. Bir tek o arada kötü kötü bakıyor.
Ondan korkmamıza gerek yok. Önemli olan Osman'la Zühre'yi bağlamak.
Osman'ı göreceksin. Devamlı beni övme halinde. Tabii temkinli davranıyor yine de. Feride'nin odasını verdiler bana. Cüneyt geldi. Ben uyuyuncaya kadar gitme dedim. <laughs>
Oy, <laughs> gitmemiştir tabii.
Aynen.
Kozanların gelini olmana bir tık kaldı.
Sen hala çıkmamışsın.
Kapıda yakaladım.
Ben yokken ilgilenmesi için Tunca iş devrediyordum. Hatta ettim, gidiyorum.
Aa, test sonuçlarından bizi de haberdar et.
Tamam ederim. Görüşürüz.
Çok üzülüyorum kıza.
Ben de. Ailesine haber versek mi diyorum ama...
Yok canım, gerek yok. Hele bir tahlil sonuçları çıksın. Kötü bir şey çıkarsa haber veririz.
Haklısın. Ben çıkıyorum.
Hayırdır, nereye?
İşim var.
Özel bir iş galiba.
Görüşürüz.
Rahatsız etmedik inşallah tatlım.
Estağfurullah, ne demek.
Handan direkt buraya gelin deyince.
Handan galiba bize sürpriz yapmak istemiş. Haberimiz olsaydı hazırlık yapardık Suzan Hanım.
Suzi canım, Suzi.
Senin de işinden ettik Fermancığım.
Olur mu abi, ne demek? Siz iş için mi geldiniz yoksa...
Yok canım, ne işi? İş her halükarda halledilir. Kızım arayınca apar topar atladık geldik.
Kızına da dayanamaz.
Dayanamam. Biraz şımarık oldu ama yakışıyor be kızıma. Benim kızıma her şey yakışır.
Osman Baba çok sevinecek. Daha dün bahsediyorduk sizden.
Sahi şu Gensa işi ne oldu?
Bilgim yok. İhaleden bahsetti Osman Baba ama ayrıntılar onda.
Aa, işe güce sardırmayın şimdi. Bunları mı konuşmaya geldik buraya?
Hayırdır?
Çocukların düğün işini konuşmaya geldik. Siz de istiyormuşsunuz. Yaza kalmadan halledelim artık hazırlıkları.
Feride, benimle gel. Bak üç gündür sokaklardasın. O pis herifi üstünden almasam... Hastasın. Birinin sana bakması lazım. Başın belaya girdiğinde yardımına koşacak bir kişi söyle bana. Söyleyemezsin. Kimsen yok senin kızım. Kimse seni umursamıyor, farkında değil misin? Bir tek ben varım. Bir tek ben. Seni neden kurtardım? Sana kıyamadığım için.
Beni gerçekten niye kurtardığını söyleyeyim mi? Vicdanını temizlemek için.
Hayır.
Ne yaparsan yap kendini temize çıkaramazsın Selim.
Feride, beni öldürmeye çalıştın, affettim seni. Daha ne yapayım?
Ne mi? Gerçekten bir iyilik yapmak istiyorsan tek bir şey var. Bu işin arkasında kim var söyleyeceksin.
Saçmalama, bunu yapamam. Ben kimseyi satmam.
Beni sattın.
Sana on dakika. Düşün taşın, geldiğimde kararını söyle. Ya benimle Kıbrıs'a sıcak denizlere ya da kaldırımlara. Ha, sakın kaçmaya çalışma, gözüm üzerinde.
Ben yemek hazırlayayım.
Yok tatlım, daha acıkmadık.
E, çay kahve başka ne alırsınız?
Yıldız, Dündar abi böyle çay filan sevmez. Ben ona başka bir şey ikram edeceğim.
Ha şöyle. Ferman bak nasıl da biliyor benim ağzımın tadını. Şimdi oldu işte.
O zaman ben çaylarımızı tazeleyeyim. Handancığım rica etsem.
Tabii, tabii Yıldız ablacığım.
Handan sen ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne yaptım ki?
Annenleri sen çağırmışsın. Yangına körükle gidiyorsun.
İyi de Kemal göz göre göre elimden kaçıp gidiyordu Yıldız abla. Sen de biliyorsun. Başka çarem yoktu.
İyi ne diyeyim? İnşallah her şey daha kötüye gitmez.